Cypher'la ben Priest.
Kanka bak çok kötü bir espri yapacağım ama yani cidden beni hor görmeyin, tamam mı?
Tamam.
Nasıl resmi?
Aga yok yok, ondan daha iyi.
31 diyecek şimdi.
Hazır mısın kanka?
Söyle kanks.
Kanka senle Cypher pireyseniz git eczaneden pire ilacı al.
<laughs>
Alt F4 nasıl çekiliyor?
Keyifli izlemeler.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Aga siz 4 pire misiniz?
Yok.
Hayır.
No no no. Two pire.
Güzel İngilizce. Anladım.
<laughs>
Nasıl oyun bozuyoruz?
Altla F4 aynı anda basıyorsun aga.
Oha, bir iç ne ara bitirmiş lan?
Niye bitirmiş kanka?
Battle Pass'i bitirmiş adam.
Ben daha 20'deyim.
7-24 7-24 oynuyor.
Yok ben 40'larda filanım da ne ara bitirmiş.
Anasını ama kanka niye bu kadar çok oynuyorsunuz bu oyunu? Hatta kanka.
Orospu.
Gel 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 90. Tecavüze geliyorlar şimdi. İki kişi mi tutuyorlar burayı ya?
Kanka bir şey soracağım. A hamamdaki kim?
Kimdi o hamamdaki cidden ayıp.
Bir daha söyle ah hamam diye.
A hamamdaki kimdi kanka?
Tamam.
Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Valoş oynuyoruz yine. Yine Valoş.
Tabii. Abi smoke'ları atıyor.
Entry Fragger Sage. Hamam düştü kanka.
Lamba var.
B dönelim mi? Çevir çevir çevir.
Bak site bak buraları boş şu an.
B çevir.
Boş boş. Boş boş.
Koştum abi o zaman koşun.
Öldü bak adam girdi.
Ya kapattı ya.
Kanka duvar lazım.
Helal.
Duvar yok kanka.
Nice.
Short temiz.
Adam B tutuyor zaten.
CT'de. Ben keşke koşup satmasaydım ya. Şimdi vandal çekemiyorum full.
Onu yazsana bana be.
Ya senin istediğin vandal olsun oğlum, al. Köpeğin olsun ya.
Benim değil kanka, bende asil var.
Biz yarın çekeriz.
İstiyorsan atayım.
Ha, onu alsana.
Oğlum al lan al. <laughs> Yine vandalım var aga benim. Şerif de çektim.
Evet.
Al bunu da sen al aga.
Allah razı olsun.
Tamam.
Side back side.
Ölme. 50 canım.
Lambayı alsın biri.
Ölürüm. Can bam bam ben. Sağ ol.
Baitleyebilirsin. Kaldırıp baitleyebilirsin.
Kameraya bak nereye git.
Helal. Helal olsun oğlum. İşin güzel yanı ne biliyor musun?
Güzel yanı ne aga?
Herkes mikrofon.
Değil mi kanka? Mikrofon kullanmayınca ben mental olarak çok düşüyorum biliyor musun?
Tabii. Peki.
Yapma be.
Doğru doğru.
Ne tür işlerde kullanıyorsun mikrofonu peki, anlatır mısın bize?
<laughs>
<laughs> Yani
Sen ne anlıyorsun peki?
kanka konuşuyorsun. Ağzına yaklaştırıyorsun.
Ya. Aynen öyle. Kanka ultim var, pikleyin.
Doğru. Kim niye güldünüz ki?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ejder kimde oğlum? Ejder kimde?
Bende
Reis'de Reis'de.
Brimstone'da galiba. Aynen Brimstone.
bende
İste kanka.
Reis'de.
siyah var. Şeyde Reis'de Trabzonsporlusu var kanka. Hangisini istersin?
Trabzonsporlusu daha iyi.
Trabzonsporlusu.
Benim şu markete gelmedi bir ya.
Bu ne oğlum, Fenerbahçelisi yok mu bunların ya? O uyuyor uyuyor, boş ver o. Salak o.
Bir heaven baksana kanka. Şüpheli.
Helal.
<laughs> Ya bak gördünüz mü aga?
Biraz
Ne yapıyormuş lan orada? Aa, onu alsana bana.
Abi adam oyun okuyor ya.
Okudum kanka oyunu.
O oyun okuyor.
Atar mı?
Yaparım, öyle huylarım var.
Allah peygamber aşkına oğlum lan.
Ya kardeşim yanlış anlama da 4 yıl üniversite mezunları da işsiz.
Kanka bir Trabzonsporlu şey atsana.
Yon atsana bana da.
Kanka param yok.
Oğlum aa Brimstone. Ayıp.
Trabzonsporlu Ejder.
İyi hayır ya sen
Cypher sen daha demin oyunu mu okudun lan? He, oyunu mu okudun sen daha demin?
kim?
Ben okudum oğlum, ben okudum. Sage.
Kim okudu? Peki ha.
Ben kanka.
Kardeşim 4 yıl üniversite okuduk da işsiz haberin olsun.
Sağlık olsun.
Okuma. Okumak kötü bir şey.
Yatırım tavsiyesi değildir.
Anla ki. <laughs> Aynen öyle. Yeriz. Onu da yeriz.
Olur olur yeriz.
Kanka elbow ya. Elbow çıktı. Aptalın oğlu ya.
He?
<laughs> Discord'da ne yapıyorsunuz dedi
Discord sesi geliyor kanka.
Kimin Discord'u?
kanka adam. Yakın yakın. Ya kanka ben niye ölüyorum sürekli böyle? Ben çıldıracağım ya. Ben niye pikliyorum? Aga aga bir Trabzonsporlu ejder at kanka.
Kardeşim bir Manchester'lı atabilir misiniz?
Şimdi buna gülüyorum ya, ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim. Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri.
Dönsenize. <laughs> Arka arka.
Sensin o. Sen.
Arkadaşlar bir sessiz olur musunuz?
Hamam duş alıyor adam biliyorsun. Ayıptır.
Bir sessiz olur musunuz?
Yani o kadar bir de
YKS'ye çalışıyorum ben burada.
Siktir.
Al sana az kente kapı diyecektim de kapımı da bozdu piç. Ayıp ya. Şu
YKS'den önemli kardeşim bak. İzle şimdi. Agresif Sage. Çaldın ama.
o benim yemimdi.
Gitmiyormuş ki oraya amına koyayım ya.
Love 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 love.
Yapma yapma bak Chris.
Ay.
Love oğlum alır.
Baiter ya adam. Aa, asil pantom asil asil arkanda asil pantom var. Sana saygı diyorum.
Kanka Spike aklında.
TP geldi.
Short hook'a.
Amına koyduk mu o benim? Ha?
Oyna oyna oyna.
Hadi bakayım anında koyduk.
Ultim geldi.
Sage bir one way'imiz yok mu?
Arkadaşlar sizden bir şey rica etmek istiyorum. Bak beni dinleyin. Ben sürekli 9-3'ten 8-4'ten comeback yiyorum.
YKS yapacağım.
Lütfen bu maç comeback yemeyelim.
Kanka körden nefret ediyorum ama ya.
Biraz geç atmış olabilirim smoke.
Çok iyi.
Onu da alırsın. Onu da alırsın.
Adam <laughs> sadece bomba çalışıyor. Bak işte.
Kardeşim yetiştik.
Aga be, iyisini çaldım aga be.
Kanka sen silah falan alma, boşa para veriyorsun. Siktir.
Kanka vallahi bomba al. Orba yeter.
<laughs>
Kanka reis gel gel. Sen de gelsene reis.
Adam tek bombasıyla oyun domine etti amına koyayım.
Ya can aldı. Aa alamıyor. Aa varmış.
Bir tane daha mı?
Biz savaşçıyız. Teşekkür ederim.
Kime atayım?
Bana.
<laughs> Hızladı kanka.
Özür dilerim.
Anlaştığınız gibi.
Ha, orada bir şeyler yaptık, şey yapma.
İki soktum arkasından.
İki arkadan.
Utanmadın mı? Ha, öyle şeyler konuşmaktan utanmadın mı? Yazıktır ya.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
O söhtür. Tamam. Daha zorlama 37.
Buralar yanıyor, yanıyor.
Bitirmiş arkadaşlar diyen var.
37 Düzce selam olsun. Gösterme.
Düzce mi?
Düzce 81 çaktırma.
37 neresi? İzmit miydi?
D ile başlayan bir yerde de Düzce dedim.
Neyle başlayan bir yer?
Kanka <laughs> aynen kanka Adana.
Adana Adana. <laughs>
Klasikle vurayım mı?
A geliyor.
Aa, short.
Kurmasını bekle bence.
Evet.
Yani vuramayacağım sandım.
Ama bu el operatörü ver be Allah peygamber rızası için.
Ya öyle bir şey mümkün mü? Arkadaşlar bu arada 300 abone olduk. Hepinize çok teşekkürler. Bayağı konuşamadım ama siz biliyorsunuz aga, çok eğlenceli geçtiği için sohbet muhabbet. Sardı yani. Easy. Elinize sağlık.